Mesnevi Onuncu. Risale. Halbuki o levazımattan la akal onda biri dünyevi hayata, dokuzu hayat-ı bakiye sarf etmek gerektir deniyor ve sonra da hiç olmazsa bir saati de beş namaza ve baki ve sonsuz uhrevi hayata sarf etmek lazımdır ki deniyor. Çelişki yok mu? Nasıl anlayalım? İ'lem eyyühel aziz, İnsan bir yolcudur. Sabâvetten gençliğe, gençlikten ihtiyarlığa, ihtiyarlıktan kabre, kabirden haşre, haşirden ebede kadar yolculuğu devam eder. Her iki hayatın levazımatı Mâlikü'l-Mülk tarafından verilmiştir. Fakat o levazımatı cehlinden dolayı tamamen bu hayatı faniye sarf ediyor. Halbuki o levazımattan la akal onda biri dünyevi hayata, dokuzu hayat-ı bakiye sarf etmek gerektir. Acaba birkaç memleketi gezmek için hükümetten 24 lira harcırah alan bir memur ilk dahil olduğu memlekette 23 lirayı sarf ederse öteki yerlerde ne yapacaktır? Hükümete ne cevap verecektir? Böyle yapan kendisine akıllı diyebilir mi? Binaenaleyh Cenab-ı Hak her iki hayat levazımatını elde etmek için 24 saatlik bir vakit vermiştir. Çoğunu aza, azını çoğa vermek suretiyle 23 saat kısa ve fani olan dünya hayatına hiç olmazsa bir saati de 5 namaza ve baki ve sonsuz uhrevi hayata sarf etmek lazımdır ki dünyada paşa, ahirette geda olmasın. Hiç olmazsa ifadesi çelişkiyi ortadan kaldırıyor. Şöyle ki burada az olan dünya, çok olan ise ahirettir. Verilen ise vakittir. Allah her insana 24 saat vermiş. İnsan bu 24 saatin çoğunu yani 23 saatini az olan dünyaya sarf ediyor. Hiç olmazsa kalan bir saatini de abdestle bir saati bulan namaza ver ki ahiret hayatında bir tutunacağın dalın olsun. Ahiret hayatında bir tutunacağın dalın olsun denilmek suretiyle yanlışta giden adama nasihat ediliyor. Normalde ve mantıken durum aksine olmak gerekiyor. Yani vaktin çoğu çok olan ahirete, geri kalan az bir kısmı da az olan dünyaya sarf edilmek gerekir. Ama insanların çoğu gafil ve imanda zayıf olduğu için maalesef azı çoğa, çoğu aza veriyor. Olması gereken ile vakayı karıştırmamak gerekiyor. Başlangıçta olması gereken vurgulanmıştır. Sonra vakaya mutabık bir çözüm önerisi sunulmuştur. İliklerine kadar dünyaya girmiş bir insana olması gerekeni dayatmak akıllıca bir çözüm olmaz. Bu sebeple en azından bir saati ahirete ayır ki affına sebep olsun denilmektedir.